Genç bir yazar olan John, ilham peşindeydi. Adını duyuracak bir hikayeye, bir başarıya ihtiyacı vardı. Kırların ortasında eski ve terk edilmiş bir ev, mükemmel bir yer gibi görünüyordu. John çantalarını, laptopunu ve titrek ışıklı tek lambasını topladı. Sessizlikle yüzleşmeye ve ilham perisini bulmaya hazırdı. Ev, sisin içinde gizlenmiş bir tepenin üzerinde duruyordu. Boyaları dökülmüş, pencereleri tahtalarla kapatılmıştı. John omurgasında bir ürperti hissetti. Gıcırdayan kapının kilidini açtı ve içeri adım attı. Hava toz ve çürüme kokusuyla yoğundu. John, eski çalışma odasında derme çatma çalışma alanını kurdu. Evin ağırlığını omuzlarında hissedebiliyordu. Sadece klavyenin tıkırtılarıyla bölünen sessizlik onu boğuyor gibiydi. Garip sesler döşeme tahtalarının arasından sızarak gelmeye başladı. Gıcırtılar, tıkırtılar, fısıltılar. John yazısına odaklanarak onları görmezden gelmeye çalıştı. Yeni bir hikaye yazmaya başladı, eski bir evde geçen bir korku hikayesi. Kelimeler kolayca geliyordu, parmak uçlarından görünmeyen bir güç tarafından yönlendiriliyormuş gibi akıyordu. Geç saatlere kadar yazdı, artan bir huzursuzluk hissiyle beslenerek. Gerçekle kurgu arasındaki çizgi bulanıklaştı. John'un rüyaları evle dolmaya başladı. Köşelerde gizlenen gölgeli figürler görüyordu. Adını çağıran sesler duyuyordu. Soğuk terler içinde uyanıyordu. Rüya ile gerçek arasındaki çizgi belirsizleşmişti. Yazdığı hikayeler daha karanlık, daha korkunç hale geldi. Olayları ürkütücü bir doğrulukla bilemeyeceği olayları anlatıyordu. Bir zamanlar orada yaşayan aileyi, duvarların arasında gizlenen trajik sonlarını yazdı. John kitabını bir çılgınlık içinde bitirdi. Kendini bitkin, boş ama garip bir şekilde özgürleşmiş hissediyordu. Kalbini, ruhunu ve başka bir şeyi o sayfalara dökmüştü. Yayıncısına el yazmasını gönderdi, pek bir şey beklemiyordu. Şaşkınlığına uğrayan John anında yanıt aldı. Fısıldayan Duvarlar adlı kitabı anında büyük bir başarı yakaladı. Okuyucular her sayfadan yayılan ürkütücü gerçekçiliğe, ham dehşete kapılmıştı. Eleştirmenler onu bir korku başyapıtı, içimizdeki karanlığın ürpertici bir keşfi olarak nitelendirdi. John edebi bir fenomene dönüştü. Röportajlara, kitap imzalamaya ve konuşmalara davet edildi. Ama biliyor musunuz, başarı onu takip eden fısıltıları bastıramadı. Kitabındaki ailenin yüzleri rüyalarını rahatsız ediyordu. Giderek artan bir dehşetle onları hayal etmediğini fark etti. Onların hikayesini, acılarını, öfkelerini yazmıştı.
Ev onu bir kanal, sırlarını anlatmak için bir ses olarak kullanmıştı. Anlattığı olaylar, cinayetler, ihanetler hepsi gerçekti. Anlayamadığı bir karanlığa rastlamıştı. Rahatsız edici duyguya rağmen John evin çekiminden kurtulamadı. Çarpık ilhamının sahnesine geri döndü. Cevaplar bulmayı, onu kavrayan gücü anlamayı umuyordu. Ama ev sessiz kaldı, sırları duvarlarının derinliklerine gömülüydü. Bu arada, fısıldayan duvarlar çok satanlar listelerinde yükselmeye devam etti. Başarısı olağanüstüydü ve ürkütücü gerçekçiliği için can atan yeni nesil okuyucuları cezbetti. John'un kitabı, yaratıcılığın doğası ve ilhamın karanlık tarafı hakkında tartışmaları ateşleyen kültürel bir fenomen haline geldi. Evin cazibesi ve John'un başarısıyla cezbedilen diğer yazarlar, eski binaya yolculuk etmeye başladılar. Fısıldayan duvarları başarıya ulaştıran aynı sihri, aynı ürpertici gerçekçiliği yakalamayı umuyorlardı. Evi bir ilham perisi, kullanılmayı bekleyen bir ilham kaynağı olarak görüyorlardı. John, onların gelip gittiğini izledi, kalbinde büyüyen bir korku hissiyle. Evin gerçeğini, duvarlarının arasında gizlenen karanlığı biliyordu. İlham arayışlarının onları tehlikeli bir yola, geri dönüşü olmayan bir yola götüreceğini biliyordu. Döngü devam etti. Yazarlar eve gelirlerdi, umut ve hırs dolu. Garip ve rahatsız edici olaylar yaşarlardı, rüyaları evin karanlık tarihi tarafından işgal edilirdi. Deneyimlerini yazılarında dökerler, geçmişin dehşetlerini yansıtan ürpertici öyküler yaratırlardı. Ve ev onların korkularıyla, çaresizlikleriyle, yaratıcı enerjileriyle beslenirdi. Kelimelerini, öykülerini çarpıtırdı, onları kendi isteğine göre bükerdi. Yazarlar kuklalar oluyordu, yaratıcılıkları anlayamadıkları bir güç tarafından manipüle ediliyordu, kaçamadıkları bir anlatıya hapsoluyorlardı. Suçluluk duygusu ve korkuyla boğuşan John onları uyarmaya çalıştı. Onlara evin karanlık etkisinden, zihninizle oynama biçiminden, düşüncelerinizi ve arzularınızı nasıl çarpıttığından bahsetti. Ama uyarıları sağır kulaklara çarptı. Edebi başarının vaadiyle çok baştan çıkarılmışlardı, kendi hırslarıyla kör olmuşlardı, önlerindeki tehlikeyi göremeyecek kadar. Ev her zaman kazanırdı. Yıllar boyunca sayısız kurbanı ele geçirmişti. Yaratıcılıkları tüketilmiş, yaşamları paramparça olmuştu. John onları kurtaramayacağını biliyordu. O da tuzağa düşmüştü. Kendi öyküsü sonsuza dek evin karanlık mirası ile iç içeydi. Fısıltılar devam etti, ürpertici bir hatırlatmaydı. Bazı öykülerin anlatılmaması, bazı kapıların açılmaması daha iyiydi.